Merhabalar. Bu videoda sizlerle yeni bir çiçek çalışmak istiyorum. Ben yine ufak bir dal ve yapraklar çizdim. Bu dalların ucunda çiçeğimizi çalışacağız. Hem yeni bir teknik öğrenmiş olacağız hem de küçük bir desen ortaya çıkaracağız. Daha önce yayınladığım videolarda rokoko tekniğiyle çiçekler yapmıştık. Birit iğnesi tekniğini kullanarak da çiçekler çalışmıştık. Bu çiçeğimizde ise hem rokoko tekniğini hem birit iğnesi tekniğini bir arada kullanacağız. Şimdi önce ben dalları ve yaprakları çalışarak başlamak istiyorum. Dalları her zaman kullandığımız teknikle çalışacağım. İğnemi başlangıç noktamdan çıkardım. Kısa bir mesafe ileri gidip sola doğru geri dönüyorum başlangıç noktasına doğru. Daha sonra tekrar kısa bir mesafe ileri gidip ilk hareketin bittiği noktadan iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde kısa kısa hareketlerle dal boyunca çalışacağım. Burada kısa bir dal yaptık. Ucundaki yaprağı da çalışalım. Yaprağın üst noktasından ipimi çıkarttım. Yaprağın yarısından iğnemi batıyorum. Şimdi bir sağ yanından bir sol yanından kısa kısa hareketlerle aşağıya kadar inip yaprağımızı tamamlayacağız. Yaprağın sağ yanından ilk hareketin kısa bir mesafe aşağısından ipimi çıkarttım. Bu ilk yaptığım çubuğun hemen altından iğnemi tekrar batıyorum. Daha sonra aynı işlemi diğer taraftan yapıyorum.
Dal ve yaprakları tamamladım. Şimdi çiçeklerimize geçebiliriz. Daha önce söylediğim gibi bu çiçeklerde hem birit iğnesi hem rokoko tekniğini kullanacağız. Benim burada kullandığım ipler buket nergis ipler. Yapraklarda 351 numarayı kullandım. Çiçek için ise 386 numarayı tercih ettim. İlk çiçeğimizi bu dalın ucunda yapalım. Çiçeğimizin üst noktası olacak yerden ipimizi çıkartıyoruz. Dalın ucundan batıp tekrar ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartıyorum. Birit iğnesi tekniği için daha önce videolar çekmiştim. İzleyenler hatırlayacaklardır. Bu ipi önce sağ elimin işaret parmağıyla tutup içe doğru çevirerek iğneye bir düğüm atıyorum. Daha sonra sol elimin işaret parmağıyla içe doğru çevirip bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir sağ, bir sol elimle her seferinde içe doğru çevirerek iğneye düğümler atacağım. 28 tane düğüm attım. Attığım düğümleri tutarken iğnemi çekiyorum. Bu ipi tutup attığımız düğümleri iğneyle düzeltiyoruz. Tırtıklı kısım dışa gelecek şekilde tırnağımla bastırıp bu ipi çekerek sıkıştırıyorum. İpin olduğu noktadan batarak hareketimi tamamlamış oluyorum. Bu çiçeğin sağ tarafını oluşturuyor. Şimdi aynısını sol tarafında da yapacağız. İlk noktanın hemen karşısından tekrar iğnemi çıkartacağım. Yine aşağıdan batıp ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartacağım. Ve yine 28 defa saracağım. Sağ tarafa yaptığım gibi aynı şeyi sol tarafa yapmış olacağım.
Birit iğnesi tekniğiyle bunu uyguluyoruz. Daha sonra rokoko tekniğimize geçelim. Yine üst noktadan iğnemi çıkartıyorum. Aşağıdan batıyorum. İpin olduğu noktadan tekrar iğnemi çıkaracağım. Birit iğnesine bitişik bir tane de rokoko çalışmış olacağız. 20 defa sardım ve yine iğnemi çektim. Sardığım ipleri iğnemle düzeltiyorum. Çekerek sıkıştırıyorum. Yine şöyle tırnağımla bastırıp bu ipi çekerek iyice sıkıştırıp yerleştiriyorum. Yine ipin olduğu noktadan batarak hareketimi tamamlamış oluyorum. Böylece birit iğnesinin iç kısmında bir tane rokoko yerleştirmiş olduk. Şimdi aynısını bu tarafta da yapacağım. Yine ipin olduğu noktadan batıp tamamlıyorum. Şimdi bu çiçeğimiz için birkaç tane tohum çalışacağız. Şu noktadan ipimi çıkartacağım. İpi biraz uzun tutuyorum. İki defa iğnemin etrafında dolayarak çiçeğin üst kısmında, dışarıdan üst kısmından batıyorum. Arkadan ipi çekerken iki parmağımla sıkıştırıp bir tohum oluşturuyorum. Şimdi bunun sağında ve solunda biraz daha kısa iki tane daha yapacağım.
Çiçeğimizi tamamlamak için son bir hareketimiz daha var. Buna bir çanak yaprak çalışacağız. Çiçeğin alt noktasından bir yanından ipimi çıkartıyorum. Şurada yay şeklinde bir çanak yaprak oluşturacağız. Karşı noktasından batıp ipin olduğu noktadan çıkartıp yine rokoko saracağım. İğnenin etrafında saat yönünde ipi sarıyorum. 14 defa sardım. Sardığım ipleri tutarken iğnemi çektim ve yine ipleri düzeltiyorum. Tırnağımla bastırırken bu ipi çekerek sıkıştırıp yerleştiriyorum. Yine ipin olduğu noktadan batarak tamamlıyorum. Böylece çiçeğin altında bir çanak yaprak oluşturduk. Ben burada çiçekte dediğim gibi 386 numarayı kullandım. Bu tohumlar için ise daha açık renk olan 12 numarayı kullandım. Kullandığım ip buket nergis ip. Biritlerde 28 defa düğüm attım. Rokoko'da ise 20 defa sardım. Ama çiçeği daha büyük, daha küçük yapmak isteyebilirsiniz. Bu sayıları azaltıp arttırabilirsiniz. Ben şimdi yukarıdaki dalda ve bu dalda da yine aynı çiçeği tekrarlayacağım. Buradaki dalda ise küçük bir gonca yapacağım. Bu çiçeğe yakışacağını düşündüğüm bir gonca yerleştireceğim. Bu şekilde deseni tamamlamış olacağım. Dalın ucundan ipimi çıkartıyorum. Bu sefer daha koyu bir renk 51 numarayı tercih ettim. Birkaç tel atlayarak batıp tekrar ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartıyorum. 22 defa sardım. Her zamanki gibi iğnemi çekip sardığım ipleri düzelteceğim. Ve çekerek sıkıştıracağım. İpin olduğu noktadan batarak tamamlıyorum. Bu şekilde küçük bir gonca oluşturmuş oluyorum. Şimdi buradaki gibi bunun da alt kısmında bir çanak yaprak oluşturacağım. Çiçeğin alt kısmından bir yandan ipi çıkarttım. Karşı tarafından batıp yine ipin olduğu noktadan iğnemi çıkartıyorum. 12 defa sarıp çekiyorum.
Böylece goncamızı da tamamlamış oluyoruz.